Hava cehennem gibi, 40 küsür falan derece. Zaten standart bir havada da bizim airsoft oynamamızı bekleyemezsiniz. Dolayısıyla bugün günlerden airsoft.
Kayıtta mısın sen güzelim?
Bu terörist, ben counter. Başlarken biri seçtim. Bu kaçtı lan? 4'ün ikisi mi bu?
4-3.
4-3'ü aldım elime. Şevki, bir de benim bir adet GoPro'm olacaktı şunun içine giren.
Ha dur dur.
Oğlum hava da sıcak olaymış ya. Sivil mi olsam ben? Arkadakilerin tipe kes. Bak bak hele.
Böyle terörist mi olunur ya?
Lan teröristin bile acemisine denk geldi. Hale bak. Oğlum zorla mı yaptılar sizi terörist? Şimdi oyun şu şekil. 6 tane delta var. Yani askeri güç. Şu arkamda gördüğünüz arkadaşlar da teröristler. Şimdi deltalarda standart Airsoft M4A1, bir tane pistol. Genelde hepsinde aynı. Bir de şu pis teröristlere bakalım, elindeki envanterlere. 6 kişiyiz, bunu da unutmadan belirtmek istiyorum.
Gel gel Necip Necip.
6 kişiyiz. Evet. Bu standart. Şimdi bir AK. Bir de şu nedir abi? Şimdi biz bu nedir? Bunun elinde RPG var.
Bu Türkiye'de sadece bir tane olan Airsoft oyuncağı Bixi'dir.
Bixi. Başka ne var? Orada RPG var.
Başka AK-101 falan biz 3, 6, 9, 10, 11 kişiyiz.
Kaç kişisiniz? 11, bir de sivillerle 16 falan filan.
11 kişi bir de siviller var. Aynen.
16'ya 6.
Siz 6 kişisiniz. Siviller de var. 3-4 tane sivil de var. İşiniz zor abi. Yandınız.
Sikmeseler bari.
Yandınız.
Şikmeseler var diyor ya Cem Yılmaz. Şimdi buradan takım arkadaşımın yanına doğru gidiyoruz. Hazırlanıyor kendisi.
Azerbaycan Özel Kuvvetlerinden
Salam aleyküm, necəsiniz?
<laughs>
Allah'a şükür, biz de yaxşıyıq.
Ateş. Evet, 6 kişiymişsiniz abi, 16 kişiye.
Evet.
Bir de sıcak ya.
Aynen. Çok diyorlar Müslümanlar hep böyle yani sinirli falan ne olur? Biz sinirli değiliz. Bu bizim sıcak suratımız.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Solda solda. Kal böyle. İniyoruz. İniyoruz.
İstiyorsan ikiye bölünelim, 6 kişiyiz. Bir grup buradan sızsın, bir grup biraz daha arkadan gitsin. En azından bir koridor yapmış oluruz. Orman içinden arkalarına sızmaya çalışıyoruz. Camda görüntü var. Olur. Siviller var. Siviller var. Ellerinizi göreyim. Ellerinizi gösterin. Arkadaki. Arkadaki. Ellerini göster. İki elinde. Neredeler?
Aşağıdalar.
Kaç kişi? 4.
Cüzdan. Telefon.
Geç arkaya geç.
Airsoft budur. Yani şu an bu havada bunu yapıyorsak kan ter içindeyiz. Sırılsıklam. Şimdi karargaha arkadan baskın yapacağız. Birkaç dakika sessizlik veriyoruz ortama ki düşmanı şaşırtabilelim. Şevki vuruldu. Binaya. Bir 10-20 metre falan mesafemiz var şu an.
20 minutes later.
Gidin abi, gidin lan.
Ben mi bağlayayım kendi kendime elimi de yani?
Şu tarafa abi, şu tarafa.
İki helikopter düşürdük diye yani gördüğümüz muameleyi kes ya.
Bak bunlarda tabanca var kesin. Doğan hep çektiğine göre.
Bir şey soracağım. Nereye işiyorsunuz peki? İşiyorsunuz mu yani? Yoksa terörist hayatında çiş kaka yok mu?
Biz gene kayaları kullanıyoruz.
Kaya.
Kayaya siliniriz.
Oha!
Kayaya sıçarız.
Keser lan adamın götünü.
Zor işler, zor iş.
Abi vallahi zor. Tuvalet kağıdı falan yok mu? Oturaklı.
Daha icat edilmedi.
Ama.
Bir tek tüfek yapabiliyoruz.
Çukur kazıp.
Hayır, ben geçen sene de <coughs> burada esir düşmüştüm. <coughs> Buzdolabı falan vardı.
Ha, düzenli düşüyorsun abi serisi.
Genelde geliyorum. Bizim helikopter teknisyeninin onun mu?
Ha? Arada abi kaçarsan falan filan. Hani bir sonraki oyun bir daha gel. Takılırız.
Gelirim ya artık.
Osman abi.
Biz bizeyiz ya.
12 yönü bu taraf abi.
Yalnız kişim geldi. Şu an <laughs> eliğine değil, oyunda değil abi, kişim geldi. Benle gelsen şuraya kadar işeyelim.
Anlat bize bakalım ne oluyor?
<laughs>
Benle gelsen şuraya kadar işeyelim.
Patron onlar abi.
Kim? Şşt dayı.
Osman abi.
Lavaboya götürsen arkadaş.
Dayı beni bir lavaboya mı? Ne kadar nazik teröristsiniz lan siz.
Buraya işe, altına işe.
Hayda.
Ege sen götür abiyi de gitsin.
Yo buraya işe dedi.
Aşağıdaki protesto nedir?
Sikimde olmaz işerim. Vallahi bırakıyorum buraya.
Lütfen siviller Amerikan şeyi olmasın
Götür götür Ege abi götür.
Kadın gelmesin.
arkadaşım.
Götüreyim mi?
Onları destekliyorum.
Bunu götürme oğlum, harbi işeyeceğim. Şuraya gidelim, işeyeceğim geleceğim ya. Bir şey yapmayacağım.
Sivillere güven yok.
Ne oldu?
Sivillere güvenmeyin. O şeylerle bir olacaklar.
Tamam.
Sen nasıl bir adamsın, karaktersiz pis köylü.
Kardeşim benim boş ver sen onu boş.
Pis köylü.
<laughs> Pilotu dinleme sen. Biz seni doyuracağız, besleyeceğiz.
Adi adam ya.
Çocuklarına biz bakacağız.
Dağın başında.
Ben köylü değilim abi.
O pilot gelip geçici.
Sen nesin?
Ben düşmanım.
Bakayım. Emanet var mı?
Ne?
Oo. Neyle o, sik mi?
Geziyorum. Yok, Glock 19.
Glock. Bu işte Amerika'nın <laughs> teröristleri Glock dağıtıyor.
Durum ne o Hacı Mustafa? Anlat birazcık ne yapıyorlar?
Mesafeyi iyi tutar, koşup kaçabilir.
Beraber tarayacağız abi.
Bir boşluk var, oraya bir şey koydu. Girdi, ben gördüm.
Allah kimseyi düşmanın eline düşürmesin ya Rabbi.
Kameraya konuş.
Çişe gittim. İki adam başımda işedim. Koyayım böyle esirliği. Bu kadar korkmayın oğlum, bir adamız. Duyuyorsunuz değil mi? Bunlar böyle sivil vurur.
Beyler bir kişi bizden, sivillerden bir kişi bizden, şişko küçük suratlı Mustafa diye bir çocuk.
Bunlar böyle sivil vurur. Bak göğsümde bak.
Çıkalım da köylüleri net ayırt edebiliyor muyuz?
Desteğe gidelim tamam. Pilot burada kalsın mı?
Ezberledin mi sen köylüleri? Hepsini vurun dedi de Doğaner de beyazdı, köylüler de beyazdı.
Sakallı, şöyle sakallı, renkli camlı gözlüğü olan
Bak abi Şevki.
Düşman.
o düşman. Onun ağzına vurun. Bir de gomçurun onu.
Uzak durun!
Uzak durun, yaklaşmayın. Yaklaşma.
Uzak dur!
Yaklaşma.
Dur!
Yaptığınız anlaşmayı biliyoruz. İki kişi geri git.
Tamam.
Gidin buradan.
Yaptığınız anlaşmayı biliyoruz.
Gidin geri. Bir daha yaklaşmayın buraya. Şerefsizler, sizin için savaşıyoruz lan biz.
Şurada durayım bari. Herifler sıktı mı bana gelmesin.
Bas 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 bas.
Köylülerin hepsini vurduk.
Çök.
Dayı şurada durayım, camın önündeyim.
Yok yok yok, çök çök.
Şuraya oturayım.
Yok, çökünce böyle bir şey olmuyor.
Sen de git abi hadi.
Ben de demin şuradaydım, deminki taranmamızda.
Uyudum sen acıdı ya abi acıdı.
Yani ya ölüyorsunuz ya esir. Bence ölüsünüz de.
Yo, biz normal gel gel bir bakın.
Acaba hepsi öldü mü ya?
O zaman esirsiniz, gel.
Tamam esirim.
Şey, bizim öteki grup ne alemde?
Şöyle geç. Toplu halde takılın.
Abi kimseyi bulamadım ben.
Tamam esirim ben yokum. Bak bağlıyım al abi.
Geziyorum deminden beri.
Gel şöyle.
Ne RPG var.
Hayır.
Abi bana tutma!
Ah!
Bina bende. Deltalar. Evet. Kulübenin arkası. Lan üstüme başıma bakmıyor mu? Ne pilot sana diyorsun? Beyler. Oğlum gelin USB'ye gidelim.
Aynen USB'ye gideceksiniz hadi.
İki kişi gelsin benimle. Hey!
Hadi.
Lan gelsenize.
Oğlum. Hadi USB'ye hadi.
Tamam mı?
Ben böyleyim.
Sen komple öyle misin abi?
Komple. Sen beni iki defa gelirsen. Biz şu anda seyirci tadında gidiyoruz.
Yakışıklı ne oldu? Ye!
Schneller, schneller!
Her tarafa sık benim.
Şu anda mühimmat deposuna gidiyoruz.
Şu anda USB'ye gidiyorum.
USB alacağız.
Solda bina var lan, bu bina temiz mi oğlum? Bak biri buraya doğru kaçtıydı.
Temiz, temiz. Orayı biz temizledik.
Yine de tetikli olun. Belleği aldık. Öyle pilot milot öyle esir alınmak biz olma.
Bak buna göre.
Aslan gibi işlerim var, beni gelir kurtarır.
Bak.
Hadi bakalım.
Donald Trump.
Hayır ben ölen
Bak buna göre.
Ha.
Dünyanın en zengin porno koleksiyonu.
<laughs> Ya öyle de ya.
Bu hard drive'da elde ettik.
Ben bir karamel macchiato alabilir miyim?
Bakacağım, bir konuşayım. Her an bomba düşebilir üstümüze.
Bir konuşmak istiyorum.